Arkadaşlar merhabalar. Bugün size Elrond ağını ve bunların farminginden bahsedeceğim. Tabii ki değerlendiren arkadaşlarımız var. Ben de en azından hem Elrond'u hem de Maiar Exchange ile beraber farming'in nasıl yapılacağını bugün sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle Elrond'u da incelersek zaten çoğu kripto para borsasında listeli olan bir kripto para. Binance, KuCoin, Crypto.com gibi borsalarda hani bilindik kripto para borsalarının içerisinde bulunan, diğer tabii ki CoinEx'e dahil olmak üzere çoğu kripto parada borsalarında bulunan bir proje arkadaşlar. Tüm zamanların rakamlarını incelediğimizde de en tepe noktası yaklaşık 490 dolarlara kadar çıkmış. Şu an 239 dolar seviyelerinde. En dip seviyeleri de zaten 8-9 dolar civarındaymış. Bilginiz olsun. Nesnelerin interneti olarak çıkmış bir proje Elrond. Şimdi Elrond'un web sayfasına girdiğimizde de arkadaşlar burada Wallet kısmına giriş yaptığımızda Elrond'la ilgili cüzdan oluşturabiliyoruz. Aynı şekilde Maiar'ın kendi eklentisi de var. Oradan da Elrond cüzdanı oluşturabiliyoruz. Create Wallet dediğinizde şuradaki kısımları tıklıyorsunuz ve size verilen kelimeleri kopyalıyorsunuz, saklıyorsunuz bu kelimeleri. Create Wallet diyorsunuz. İşte 16, 18 ve 6. kopyalamış olduğunuz kelimeleri yazdıktan sonra Continue diyorsunuz ve şifre belirliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra cüzdanınızı oluşturmuş oluyorsunuz. Cüzdanınızı oluşturduğunuzda size hem dosya veriyor hem de kelimelerinizle de giriş yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde Maiar üzerinden de giriş yapabiliyorsunuz. Şuradaki kodu telefonunuzdaki uygulamadan okutmanız durumunda QR kodu direkt bağlanabiliyorsunuz. Aynı şekilde size verilmiş olan dosyayı da buraya ekleyerek şifrenizi yazarak cüzdanınıza erişim sağlayabiliyorsunuz. Cüzdanınıza erişim sağladığınızda da zaten karşınıza şöyle bir ekran geliyor. Yukarıdaki sizin cüzdan adresiniz oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi asıl konumuz Maiar Exchange ve Maiar'ın kendi tokeni var arkadaşlar. Ve bunun farmingini aslında sizlere anlatmaya çalışacağım. Önemli bir proje. Benim kendi tabii ki düşüncem bu. Herhangi bir tavsiye ya da yatırım yapın açısından değil. Uzun vadeli düşündüğüm projeler içerisinde bunun bilgisini vereyim. Sağ olsun bunu da tabii ki birkaç arkadaşın bana söylemesi üzerine detaylı bir inceleme yaptıktan sonra bu kanıya vardım. Onu da belirtmekte fayda var. Şimdi Connect diyorum. Burada Maiar App'la da girebilirsiniz. Elrond'un web cüzdanıyla da bağlanabilirsiniz. Tıkladığınızda arkadaşlar zaten otomatik olarak cüzdanınıza daha demin anlatmış olduğum kısım gelecek. Buraya size verilmiş olan dosyayı eklediğinizde giriş yapabiliyorsunuz. Giriş yaptığınızda zaten burada cüzdanınız gözüküyor olacak. Şimdi burada arkadaşlar Şöyle bir token var. MEX tokeni. Maiar'ın kendi tokeni. Aslında hani Maiar Exchange diyoruz ya, borsa tokeni gibi de düşünebiliriz. Değeri de bayağı bir düşük bir değerde. 3.05 dolar civarında. Burada tabii ki Elrond'la paritesini, dolarla paritesini, 24 saatlik hacmini, kilitlenen miktarı görebilirsiniz. Her blokta emisyon değerini burada yine gözlemleyebilirsiniz. Burada MEX ile ilgili böyle kısa bilgiler size veriyor. Analitik kısmına girdiğinizde yine Maiar Exchange'deki günlük hacimi, likiti hepsini burada görebilirsiniz. En dikkat çeken tokenlere baktığınızda da Elrond, MEX, USDC ve Ride token var arkadaşlar. Ride da Metaverse projesi olan bir token. Onun da bilgisini vereyim. Hem bunun kazımını da nasıl yaptığımızı göstereceğim. Yapmış olduğumuz tek madenciliğiyle, farmingle. Hem de bilmiyorum faydalı olacağını düşündüğüm projelerden bir tanesi. Aynı şekilde havuzlara da baktığınızda Elrond Max, Elrond USDC ve Elrond Ride likitlerini falan burada gözlemleyebiliyorsunuz. Daha detaylı bilgiyi bu kısımdan, analitik kısmından görebilirsiniz. Şimdi farm kısmı var. Ben özellikle bu farm kısmında stake yapıyorum. Uzun vadeli hani demiştim. Buradaki almış olduğum MEX'i LK MEX'e, yani kilitli, locked olarak düşünebiliriz. Kilitli MEX'e dönüştürüyor. Tamam mı? Bunu yaklaşık şurada da belirtildiği üzere kilitli tutmazsanız %49 APR değeri varken kilitli eğer tutmuş olduğunuz kazançlarınızdan %600 gibi bir APR oranı var. Aynı zamanda 12 katı daha fazla veriyor. Doğal olarak ciddi anlamda APR değeri yüksek. Onun için eğer bu projeye girmeyi ya da bu token üzerinden bir farm yapmayı düşünüyorsanız, bilmiyorum hani kendi bütçenize göre uzun vade unutacağınız bir parayla girmenizi tavsiye ederim. Çünkü kitlerseniz çok çok iyi bir rakam veriyor. Onun da bilgisini vereyim. Ben tabii ki biraz yüksek değerdeyken, özellikle Elrond bir ara bundan birkaç hafta önce yükseliş dönemindeyken bir 400 dolarlık almıştım. Şu an 370 dolar, yani 70 dolarlık bir zararım var. Yani hani buradaki değerime ben bakmıyorum. Bu 200 dolara da düşer, belki 100 dolara da düşer. Önemi yok. Benim burada tutmuş olduğum token miktarım ve adedim uzun vade için düşündüğüm için önemli. Ve yine uzun vade tuttuğum için kilitleyerek ben bu madenciliği yapıyorum, farming'e katılıyorum. Bilginiz olsun.
Şimdi swap kısmına girelim. Burada mevcut Binance'dan ya da işte diğer borsalardan göndermiş olduğunuz Elrond'la MEX alabiliyorsunuz. Aynı şekilde burada takasını da gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda CoinMarketCap'te de MEX'in zaten Maiar'ın burada eklendiğini görebilirsiniz. Ama herhangi bir borsada listeli değil. Sadece kendi içerisinde swap kısmı var. Buradan alım satım işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela 1.5'lik Elrond'a 614.000 adet MEX tokeni alabiliyorum. Tamam mı? Swap dediğimde cüzdanıma bağlanacağım ve cüzdanımdan Elrond'umu, elimdeki Elrond'umu MEX'e dönüştüreceğim. Şöyle girişlerimi yapıyorum, onaylarımı veriyorum. Girişlerimi ve onaylarımı yaptıktan sonra şurada swap işlemim başladı. Bu tamamlanınca zaten 2 bölü 2 diyecek ve swap işlemim gerçekleşmiş olacak. Evet, görmüş olduğunuz üzere swap işlemim gerçekleşti. Max'im burada. Elrond'um gitti. Max geldi. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi ben burada tabii likit de yapabilirsiniz. Likit madenciliğini çok çok geçen sene de anlatmıştım. Buradan tabii havuzlara da katılabilirsiniz. Ben farm yapacağım. Uzun vadeli dediğim gibi. Buradaki elimdeki arkadaşlar Max'imi bir yıllığına kilitleyeceğim. Bir yıldan da fazla olduğunu belirtmekte fayda var. Şimdi stake dersem, stake dediğimde şurada bakın Max'imi gözlemleyebilirim. LK Max sizin kilitli olan Max'lerinizdir. Tamam mı? Onu da bilgisini vereyim. Şu an maksimumunu seçtiğimde 614.000 adet Max'imi, kilitsiz Max'imi şuradaki buton vasıtasıyla kilitleyeceğim. Burada da Türkçe belirtildiği üzere %597 APR, yani %600 gibi bir APR değeriyle kar alacağım. Ve LK Max'in kilidi bir yıl sonra açılacak. İlk 4 ayda %17 ve son 2 ayda da %16 olacak şekilde kilitlerinin açılacağı belirtiliyor. Bugün ben bunu stakelediğim an bugün başlar. Onu da belirtmekte fayda var. İlk çıkışta %1'lik bir fee keser eğer 48 ya da 72 saat içerisinde çıkış yaparsanız. Bunun da bilgisini burada veriyor. Dediğim gibi eğer bu butonu ben aktif etmezsem %49'luk max farming'ine katılırım. Ama ben bunu kilitli aktif edersem %600'lük faydalanacağım. Şöyle stake diyorum ve burada mesela 573.000 adedim vardı. Bu bunun üzerine eklenecek. Gerekli yine cüzdan onaylarımı verdikten sonra bakın farm stake'ine eklenmeye başlandı. Şu an buraya eklenecek. Onaylandığında burada bütün bakiyelerim gözükecek. Ve bana bu LKMex olarak şurada token verecek. Kilitli olan tokenleri bir yıl sonra Çekmeye başlayacağım. Onu da şuradaki detaylı kısımda gözlemleyebilirsiniz. Bakın mesela bundan önceki yapmış olduğum kısımda 14 Aralık'ta, tamam mı? İlk kilit açılacak. 2022'nin 2021 yılındayız. Bir yıl sonra açılacak. Sonra Ocak ayında açılacak. Sonra Şubat ayında açılacak. Mart ayında açılacak. Nisan ayında açılacak. Mayıs ayında açılacak. Böyle %17 olacak şekilde arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere kilitleri açılacak. Yani ben buraya eğer kilitli yapmış olduğum Max'imi buraya eğer kilitlersem bir yıl sonra %17'lik şekilde her ay kilidi açılacağı belirtiliyor. Şimdi buraya ben kilitledim. Toplam 690 dolarlık bir rakam var. Reinvest all dersem buradaki bakiyemin tamamını buraya reinvest yapabilirim. Ama buradaki bakiyem benim kilitli, bakın tekrardan söylüyorum. Buradaki kısımda kilitsiz olan. Harvest all dersem buradaki bütün bakiyeyi de alır, çeker. Onu da belirtmekte fayda var. Withdraw dersem bakın 55 saat içerisinde eğer çıkış yaparsam %1 kesinti yapar diyor. Buradan da bu şekilde çıkış yapabiliyorum. Bilginiz olsun. Ama kazanmış olduğum MEX ödülleri dediğim gibi kilitli ve herhangi bir şey bir yıl sonra bunun kilidi her ay olmak üzere %17 olacak şekilde kilitleri açılacak. Şimdi bunun güzelliği şu, takip de etmemiz gereken kısım şu. Burada kilitli olarak size verilmiş olan LK Max olarak belirtilen token burada işinize yarıyor. Siz burada birikmiş ki yüksek hani kar oranı veriyor ya. Yani bir günde 5 dolarlık bana Max verdi mesela. Öyle düşünün. Ben daha dün bunu topladım. Bir günde 5 dolarlık bana Max verdi ama kilitli. Bunu alıp ben buraya stakeleyebiliyorum. Minimum 10 dolar olacak şekilde harvest yapabilirim. Onu da belirtmekte fayda var. Burada LK Max'imi elimdeki stake kısmına tıkladığımda elimdeki LK Max'lerimin tamamını stake edebiliyorum. Yani boşta durmuyor. Ve burada Right token'i kazanıyorum. Bu da güzel bir şey. Ben ne zaman katılmıştım? 14'ünde miydi? Bakalım hemen şöyle. Bakın mesela 14'ünde katıldığım ilk şeyde yaklaşık 6 günde yaklaşık 103 bin adet Max toplamışım. Benim zaten o dönem 500 bin adedim vardı. Düşünün 5'te 1 vermiş olduğum o tokenden aslında kazandım. Ama bu kazanmış olduğum token dediğim gibi bir yıl sonra değeri düşer, yükselir. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Onun bilgisini vermekte fayda var. Ben toplamış olduğum adetten bahsediyorum. Yani bu şu anki değere göre 60 dolarlık Bir kilitli MEX token verdi. Ve vermiş olduğu kilitli MEX tokenleri de Ride'e ekledim. Bunu da istediğim gibi çekebilirim. Zaten şurada da diyor 24 gün boyunca aktif olacak bir havuz. Bunu da burada bilgisini veriyor arkadaşlar. Onun dışında tabii likit havuzları var. Likit havuzlarında da aynı şekilde Elrond ve Mex'i kilitlerseniz %671, kilitlemezseniz istediğiniz gibi, yani flexible dediğiniz gibi çekmek istediğinizde hem karınızı hem de tokeninizi %47 gibi kar oranı var. Bunların da diğerlerini burada gözlemleyebiliyorsunuz. Ride'la ilgili arkadaşlar bir Metaverse projesi geleceği olur mu olmaz mı bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama ekstradan bu tokeni de burada topluyor oluyoruz. Bilginiz olsun. Onun da vermiş olduğu APR değeri %118 yıllık olarak belirtilmekte. 25 gün sonra da buradaki havuz bitecek. Yaklaşık 103 bine de bir günde 0.19 gibi bir Ride token veriyor. Değeri tabii ki ilerleyen dönemlerde artması beklenilen kripto paralardan bir tanesi. Çünkü Ride ya da işte diğer bu tarz projelerin dikkat çektiğini ve borsalarda listelendiğinde de güzel rakamlara ulaştığını görüyoruz. Bu da onlardan bir tanesi belki olur. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama benim yapmak istediğim şey şu. Ben Maiar Exchange'in kendi tokeni olan MEX projesinin kendi tokenini geleceğini olduğunu düşündüğüm için buraya bir yıllık stakeledim. Sırası 5-6 haftada bu yatırmış olduğum rakamı adet olarak söylüyorum kadar bana MEX verecek. Kilitli olacak ama verecek. Doğal olarak güzel de bir kazancı olabilir diye düşünüyorum. Bilginiz olsun. Tabii ki videomun hemen yine devamında şu uyarımı yapayım. Bahsetmiş olduğumuz projeler benim kendi içime sinen ve girdiğim projeler. Zararı bana, tamam mı? Hani karı da bana doğal olarak. Siz de kendi araştırmalarınızı yaparak bu proje ya da diğer projelere katılırsınız. Herhangi bir şekilde zorlama yapmıyoruz. Bunu bilemeyiz çünkü MEX yarın bir gün hacklenir, bir şey olur, paranız gider. Ondan sonra ya sen tanıttın mesela oluyor. Değil arkadaşlar. Yani hani bu kolaya yatmak olur. Siz de kendi araştırmalarınızı yaparsınız. İçinize siniyorsa bu ve bunun gibi projelere dahil olursunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü yarın ne olacağını kimse bilemez. Risk alarak bu projelere giriyoruz. Risk alarak tokenleri alıyoruz. Doğal olarak risk olduğunda bu karlar ya da kazançlar oluyor. Risksiz eğer ben kazanç sağlamak istiyorum diyorsanız airdroplara yöneleceksiniz. Bunu da her zaman söylüyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şu ana kadar işte burada Kazançları da en azından gözlemlemiş olabilirsiniz. Yani 5 adede yaklaşık 9000 gibi bir şey verdi. Bir güne yakın, bir gün gibi düşünebilirsiniz. Onun üzerinden de siz kendi hesaplamanızı yaparsınız. Kilitli olarak eklemiş olduğum Mex tokenleri, bilginiz olsun. Umarım ilerleyen dönemlerde bundan 1 yıl sonra, 2 yıl sonra, 3 yıl sonra bilemezsiniz, 4 yıl sonra çok çok iyi bir noktalara gelir. Umarım bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz, gözlemleyeceğiz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.